Tekdiş.
Bir halı var.
Sen şu an beni duyuyor musun Tek?
Onun altında halı yok.
Tekdiş. Tekdiş. Şu an beni duyuyor musun?
Halı yok mu?
Tekdiş.
Olabilir.
Bunu gereken yerlere gidip şimdi uyumayacağım. Gereken yerler neyse gidip vereceğim. Tamam. Kimin ne yaptığını ben çok iyi biliyorum burada. Zaten çocuk akıllı. Çocuklar bundan akıllı. Dörtlü çeteleşme halinde olan Bilal Beşli, Şükriye Doğan. Tamam. Her türlü sizi vereceğim. Her türlü ek olarak ifademde sunacağım. Nasıl bir kişinin Adana'dan Ankara'ya gelmesini parayla kandırıyorsunuz? He? Şükriye Doğan, Zeliha Nurbeşli, Piti, Hojenler nasıl? Ve bacısı diğeri kimdi? 4 kişi. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Bir daha arıyorum. Savcı yine oradan ifadesini alacak. En azından tek diş.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
İşte bakınız.
Lütfen daha sonra tekrar
Ya bu da kanıt. Bu da kanıt. Tamam. Hadi bakalım.
Savcı bunun ifadesini almayacak mı? Daha önceden aldı. Ama sahte şahitler yeni türedi. Şükriye Doğan, Şükran, Bacın Zeliha Nur Beşli. Ha? Buna ne diyeceksin? Bilal Beşli. Ha? <clears throat> Ay bir de Şükriye Doğan çıktı başımıza. Yalancı şahitlik olaraktan. Ne anlama geliyor bu? Adaleti oyalamak. Sahte evrak. Sahte şahitlik. İnsanların mal varlığına el koymak. Yağmalamak. Ya. Aa. Evet, çok güzel bir kadınım. Maşallah. Göz bakışlarım yeter.
Şükriye Doğan yeni moda mı çıktın? Bilal Beşli seni şahit yazdırıyor. He? Aa. Şimdi benim evimi almak isterken pay mı yapacaksınız? Dilanur Beşli, Şükriye Doğan, Şükran, Bilal Beşli. He? Alamayacaksınız ki. 4 tane arabaya vurduk biz. Magdeburger Sigorta Anonim Şirketi ve diğer sigortalar, 3 sigortanın adını hatırlayamıyorum. Alamadılar da. Siz mi alacaksınız icralık olan evimi? Öyle mi? Aa. Vay be. Git Ali Büyük'ün evini al. Onun da videolarında oynadın. Benim videolarımda oynamadın ki. Oynatmam ki seni. Bok çuvalı. Adalete oyalayan Ankara'da Orta Doğu Hastanesi'nde ondan bundan para dilenip sinyale yatıp valilik izni olmadan Ferdi'nin yayınında, Ferdi Er yayınında para topladın. Anında sahte IBAN'ı gösterip kaldırdığına dair her şey emniyette, savcılıkta. Sen neyin peşindesin? Neyin? Şükriye Doğan. Sen beni şikayet ettin mi? Oğluma küfür etti diye. Bilal Beşli aracılığıyla. Bilal Beşli sana tutanağı hazırlayıp verdi mi? Şükriye Doğan Şükran. Oğlunun mezarına tekrar sıçayım. Ceza neyse çıkacağım. Siz benimle uğraşıyorsunuz.
<clears throat> Senin oğluna karşı saygın olmuş olsaydı sosyal medyada yalancı şahitlik yapmazdın. Cirit atmazdın. Şükriye Doğan, Şükran. Çeteleşmesiniz. Ama ben buna <clears throat> Ankara bürokratlar şehrinde, başkent Ankara'dayım. Elimden gereğini adalet yoluyla. Keşke Gebze'de olsaydım. Bakalım obezite. Bugün hele diyorum ki ne? Sarı Yeloz, Yeliz. Oo, neredeydi? Kayboldu. Ekürü vardı ya Uğur. O geldi. Bakınız olaya bakın. Hastaneyi bulan, arabuluculuk yapan, Ferdi'nin yayınında İBAN kullanan Bilal Beşli. Ardından Şükriye Doğan. Takma adı burada, oğlu ölmüş. Şükran. Ne işin var senin kardeşim burada? Sen neden Bilal Beşli'ye şahitlik yapıyorsun yalan yere? Ha? Soruyorum. Ben soruyorum ama burada sosyal medyada kendim yapmış olduğum alanen canlı yayında haykırıyorum. Adalet mülkün temelidir. Tevzi açılışından, ön bürodan olan her şeyi ben de kullanacağım. Kullandım da. Neyin peşindesiniz? Bir kere Şükriye Doğan'ın, Şükran'ın ne alakası var kardeşim? Zeliha Nur Beşli bacının ne alakası var? Obezite.
Gelmişsin burada işte. Tamam. Orta Doğu Hastanesi'nde insanlardan para dolandırmışsın. Ferdi'nin. Ferdi öldükten sonra mı ortaya çıkıyorsun? Böyle onu bunu dava ediyorsun. Şükran'ı şahit gösteriyorsun. He? Şükran'ın tekrar oğlunun mezarına sıçayım. Tamam. Evet. Bunu buradan söylüyorum. Hakkımda vasi davalık açtın. Vasilik davası. Ankara 4. Sulh Hukuk Mahkemesi'nce reddedildi. Reddedilmesine rağmen tekürür olaraktan yine Ankara 8. Sulh Hukuk Mahkemesi'nce yine hakkımda vasilik davası açtım Bilal Beş'te. Bugün benim öz bacım Semra'yı hakimler, savcılar kabul etmiyor. Beni diğer hastanelere gönderdin. Psikolojimi bozdun. Şimdi Şükran'ı, Şükriye Doğan'ı mı sahte şahitlikten yazdırıyorsun? He? Ben böyle üzülmüyorum. Psikolojim evet bozuldu. Fakat Gebze'de olan hakim ve savcının bana vermiş olduğu Elma'da kadın açık cezaevine geri çıkış yaptığımda, girdi çıktı yaptığımda hakim ve savcıyı üst birime verdim. Çünkü altını kapattırmışsın. Sen bunlara ne yapıyorsun orada? Gebze, Sakarya. Senin elinde mi Bilal Beşli? Hakimler, savcılar. Gerek ceza tevzi, gerek hukuk mahkemeleri.
Alıntı olaraktan, yapay zeka olaraktan hakimlerimizi, değerli savcılarımızı kandırıyorsun, oyalıyorsun. Ondan bundan haraç kopartmaya çalışıyorsun. Herkese yapıyorsun bunu. Sadece bana değil. Çoğunlukla bana. Ama herkese yapıyorsun bunu. Amacın ne? Oturduğun yerde Ankara'yı sallayayım diyorsun. Ankara seni öyle bir bürokratlar şehri olaraktan seni bir sallar ki Bilal Beşli, o oturduğun o hani yazıyorsun ya böyle yazıcı olaraktan. O yazıcıyı seni mıncodan çıkartırlar. Er olur, geç olur. Ama şunu unutma Bilal Beşli. Ya adını duyurmaya çalışıyorsun sosyal medyada. Ben seni tanımam kardeşim. Yüzde gelmiş değilim. Defalarca kez beni evine davet ettin. Darıca'ya. Ben seni tanımıyorum ki ne? Gelim oraya. Tanımadan sen bu tür iftiralar atıyorsun İnsanlara. Öncelikle şahsım adına Sibel Baysal olaraktan ve diğer insanlara. Sonra sen nasıl oluyor da Şükriye Doğan'ı, Şükran'ı, bacın Zeliha Nur Beşli'ye şahit yazdırıyorsun bir olay olmadan? Bunu hakimlerimiz, savcılarımız bilmiyor mu? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kanalı ile vermiş olduğum İfademde şunu belirttim. Bilal Beşli sonradan adını Fethi Hojenler olaraktan değiştiren kişi tarafından hakkımda asılsız davalar açması nedeniyle E-Devlet'te olan her şeyi çıkarttım. Dosyaların birleştirilmesini. Hem Sakarya hem Düzce'de o şeyde oturuyordu. Onu geç. Şengül'ü. Gebze, Sakarya, Kocaeli. Birleştirilmesini talep ettim. En sonda kalkıyorsun yalancı şahit olaraktan da şeyi ekliyorsun oraya. Şükran'ı. Şükran'ın gerçek adı da Şükriye Doğan. Yakında senin şeyle Ali Büyük'le beraber burada Ankara'da mahkemen var. Mağdure benim. Ali Büyük dediğimde Okşan. Okşan'dan vazgeçeceğim. Hakimden, savcıdan rica edeceğim. Hayır, geçmiyorum. Çünkü neden? Seni Ali Büyükbaş'a musallat etti. Geçmiyorum. Bu da benim hakkım. Yasal olaraktan. Ben gerçekleri konuşuyorum. Psikolojimi bozdunuz. Yeter. Hornet'ten adam gönderdin, beni de öldürttürdün. Hornet'e resimlerim üzerinden pazarlama yaptırdın. Bilal Beşli. Diyeceklerim o kadar efendim. Adalet mülkün temelidir. Hayır. Adalet mülkün temeli. Önce Allah'ın, sonra Ankara'da oturuyorum ben. Bürokratlar şehrinde. Tüm bürokratlar başkent Ankara'da. Gebze'nin Cumhuriyet Başsavcılığına gerek ceza, gerek hukuk muhakemeleri hakimliğine zaten buradan gerekli dilekçemi verdim. Bu adamın, bu Bilal Beşli'nin Gebze'de özelliği ne?
Hakimlere, savcılara, anayasal mahkemesi olarak da yasal haklarım neyse şahsım adına ve avukatım aracılığıyla araştırmalar devam ediyor. Nedir bu? Sadece şahsım adına atılan iftiralar değil. Yok efendim iftira. Yok sosyal medyada hakaret. Gelme kardeşim yayınıma. Gelme. Epilepsi hastasıyım ben. Ben yayın açıyorum burada. Şarkı söylüyorum. Sevgili hayranlarımla da muhabbet ediyorum. Buradan alıntı olaraktan, yapay zeka olaraktan Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletini kandıramazsın. Şu an kandırıyorsun. Ama dosyaların birleştirilmesini talep ettim. Bakalım ne olacak.